Merhaba arkadaşlar, bu videoda size yeni açılmış olan Instagram TV'de nasıl kanal açabileceğinizi göstereceğim. Kısaca IGTV olarak da kısaltılıyor. Şimdi Instagram uygulamamızı her zaman olduğu gibi başlatalım. Instagram uygulamamız geldi arkadaşlar. Evet. Instagram uygulamamızın sağ üst kısmında bir televizyon görüyoruz. Bir uçak, kağıt uçak simgesi ve hemen onun solunda bir televizyon simgesi görüyoruz. Televizyon simgesini tıklayacağız arkadaşlar. Evet, televizyon simgesini tıkladık. Şimdi benim önüme karıncalı bir ekran geliyor. Bana tavsiye edilen videolar geliyor tabii ki. Arama seçeneği var gördüğünüz üzere. Takip ettiklerinin yayınladıkları videolar var vesaire. Şu an biz kendi kanalımızı kurmaya çalışıyoruz. Kendi Instagram TV kanalımızı kurmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla sağ üst tarafta çark simgesini tıkladık. Evet, kanal oluştur seçeneği geldi. Oluşturduk. Kanalını oluştur diyor. IGTV daha uzun videolar sayesinde yaratıcı olabileceğim vesaire diye devam ediyor. İleriyi tıklıyorum ben. Evet, bir dakikadan uzun videolar paylaş diyor. Şu an genel kullanıcılara 10 dakikalık video limiti var. Fakat üst kullanıcılara veya daha çok video yayınlayan kullanıcılara 1 saate kadar da video yayınlama izni verileceği söyleniyor. İleriye tıklıyoruz. Ve dikey görünüm için oluşturulduğu IGTV mobil cihazlarda izlenebilecek tam ekran dikey video için oluşturuldu diyor. Arkadaşlar, yatay video yüklemek mümkün. Yalnız yatay video yüklediğiniz zaman telefonunuzu çevirmek zorundasınız. IGTV ya da Instagram TV dikey videolar için oluşturulmuş bir kanal ya da mobilde video izlemek için oluşturulmuş bir sistem ve insanlar genellikle telefonu dikey tuttuğu için dikey video default seçenek olarak karşınıza çıkıyor. Kanalı oluştur diyorum. Eğer Instagram hesabınız varsa kanal oluşturmak bu kadar basit arkadaşlar. Kanalını gör diyeceğim. Şimdi tıklıyorum kanalımı. Arkadaşlar, buraya sağ üst tarafta artı simgesini tıklarsam video yükleyebilirim. Veya bilgisayardan da aynı şekilde buraya video yükleyebilirim. Dediğimiz gibi koşulumuz videonun dikey olması ve videonun 10 dakikadan kısa olması. Hepinize iyi şanslar diliyorum arkadaşlar. Oluşturduğunuz kanalda başarılar diliyorum. İyi günler.